Emekli ek zam formülü demiş, başlık atmışsınız. SSK Bağkurlara refah payı ve taban aylık artışı var mı? Var mı?
Şimdi biliyorsun bu %28,5'luk bir
Refah payı ve taban artışı var mı?
Evet. Şimdi emeklilerle ilgili biz bir hesap yaptık burada hatırlarsan. Hani orta vadeli programda %28,5 dedi.
Hangisini? Evet, evet.
%17'ye yakın memur emeklileri için bir oran çıktı ortaya. %11'lik zaten toplu sözleşme var ve enflasyon farkıyla. SSK ve Bağkur emeklileri için ise %11 civarında bir 6 aylık enflasyon artışı ortaya çıkmıştı.
Evet.
Dolayısıyla arada 6 puanlık bir fark oluştu. Bu farkın kapatılması söz konusu Ocak ayında. Yani hem SSK Bağkur emeklilerine %17, işte tabii 28,5'luk enflasyon tutarsa diye söylüyorum. %17'ye yakın bir artış, hem de memur emeklilerine %17'ye bir artış. Dolayısıyla bu refah payı bu şekliyle SSK ve Bağkur emeklilerine verilebilir. Daha önce aynı uygulama memur emeklileri için yapılmıştı. Yine SSK Bağkur emeklileri için yapılmıştı. Yani aradaki fark oluştuğu zaman ikisinin birleştirilmesi söz konusu oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Ocak ayında böyle bir refah payıyla birlikte artış oranının yükseldiğini görebiliriz. Tabii bu taban maaşı da yukarı çekecektir. 20 bin liranın üzerine çıkan bir taban maaşı da göreceğiz. Şu anda 16.881 lira. Yani en az maaştan bahsediyorum SSK ve Bağkur emeklileri için. O yüzden emeklileri böyle bir şurada şimdi Ekim ayının 3'ünde biz Eylül enflasyonunu da karşıladıktan sonra bir 3 aylık enflasyon belli olacak.
Evet.
Dolayısıyla o 3 aylık enflasyon ortaya çıktıktan sonra biz daha rahat konuşabileceğiz ama aşağı yukarı orta vadeli programın söylediği o 28-29'luk enflasyon tutacak gibi görünüyor. O da bize %11 civarında bir 6 aylık enflasyonu veriyor zaten.
Hı.
Dolayısıyla burada bir eşitleme söz konusu. Yani 6-7 puanlık bir refah payı SSK Bağkur emeklileri için gelebilir. Dolayısıyla artış oranı %20'ye yaklaşır orada da. Çünkü memur emeklileri için bir avantaj oluştu. Yani %11'lik bir toplu sözleşme artı 1000 liralık bir seyyanen zam toplu sözleşmeden çıktı. Ve 6-7 puanlık da bir enflasyon farkı oluşacak orada.
Peki.
Yani Ocak ayında böyle bir refah payı uzun zaman sonra tekrar gündeme gelebilir.
Bu önemli bir başlık.
Önemli, evet.
Bugün detaylarını Takvim Gazetesi'nde de bulabilirsiniz. Faruk abinin anlatımının üzerine bir de okumak <laughs> isterseniz diyeyim de.
<laughs> Yani tam anlaşılmadıysa.
<laughs> Hayır, tam anlaşıldı tabii ki ama hani gazetenin de emeğini yok saymayalım.
<laughs> Ya ben şimdi etraftan şöyle bir şey duyuyorum. Buna da çok önem veriyorum gerçekten. Bu ağır konular, ekonomi konuları. Onları herkesin anlayacağı dilde anlatmaya çalışıyorum.
Zaten olay o.
Elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. İnşallah onu başarıyorumdur.
Vallahi hepimiz anlıyoruz, söyleyeyim.
Evet, Allah razı olsun.
Sizden de.
Dışarıdaki tepkilerden de onu anlıyorum.
Aynen öyle.
Etrafta
Siz yokken de sizin tepkiniz bana da geliyor. Aynen öyle. Hepimiz anlıyoruz yani.
anlıyoruz diyorlar ama bazen benim de anlatamadığım durumlar oluyor.